Yarın ne pişirsem dediğiniz anlarda yapabileceğiniz ekşili et yemeği tarifi. Doğranmış 3 adet patates, doğranmış 1 havuç ve 3 diş doğranmış sarımsağı yağ döktüğüm tencereye alıp kavuruyorum. Patateslerin diriliği biraz gittikten sonra üzerine 1,5 litre suyu ilave edip kaynamaya bırakıyorum. Jülyen şekilde doğradığım etlerimi unlayıp kaynayan suyun içerisine dikkatlice boşaltıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve terbiyesini yapmaya geçiyorum. 1 su bardağı yoğurt, yarım fincan un, 1 yumurtanın sarısı ve sıkılmış 1 limonun suyunu ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Ardından kaynayan yemeğin suyundan 2 fincan kadar ilave edip tekrar karıştırıyorum. Bu şekilde yoğurdun kesilmesini önlüyoruz. Terbiyeyi tencereye ilave edip tuzunu da ekliyorum. 30 dakika pişirmeye bırakıyorum. Ekşili et yemeğimiz pişti. Üzerine yağ ile yaktığım kuru naneli sosu bu şekilde gezdiriyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte tekrar görüşmek üzere.